Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA 5 Enhanced'de bu arada ban yemişiz. Ki biliyorsunuz <laughs> ban yedim neyse. GTA 5 Enhanced'de benchmark testi yapacağız arkadaşlar. Sadece benchmark testi yapacağım. Oyuna giriş yapıp oynamayacağım. Sadece benchmark testi olacaktır bilginize. Şimdi buradan benchmark testi yapabiliyor muyum yoksa illa oyuna girmem mi gerekiyordu bilmiyorum. Buradan yapılıyor olması lazım ama. Ben buradan nereden benchmark testi yapacağım? Buradan yapılıyor olması lazım. Ben onu bir bulayım da arkadaşlar, ondan sonra devam ederiz. Evet, illa oyuna girmem gerekiyormuş benchmark test yapmak için. Bu arada şu anda ben aslında İstanbul'dayım. İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da yaşamama rağmen horoz ötüyor ya. Vallahi burada horoz var. Belki sesini duyuyorsunuzdur ya. Durun bir. Bekleyin. Ötecek. Hafif bir ü, ürü, ü diye bir ses geliyor vallahi yani. Belki duymuşsunuzdur, bilmiyorum. Neyse, şimdi benchmark testimize geçelim arkadaşlar. Sesi geliyor yani, bana sesi geliyor. İlla size de geliyordur. Araçtan inmem mi gerekiyor illa ya? Ay yapacağın işi seveyim seni. Şu an ultra ayarlardayım bu arada. Ayarları göstermedim.
Come on, let
Ayarları göstermedim. Videoyu silip tekrar mı çeksem? Neyse, oldu artık. 60-75 GTA 5 Enhanced'deyiz. Öyle bir şey işte. Neredeyse ultra ayarlar. Sadece 1-2 ayar kapalı. Onun dışında tüm ayarlar ultra'da. O iki ayarı da şimdi göstereyim size. Bir benchmark testi geçsin. Bende RTX 4060 var arkadaşlar. İşlemcim Ryzen 7 5700X, 32 GB DDR4 RAM'im var. Sistemi açıklıyorum. Oyun hard disk'e yüklü arkadaşlar. Yani hızlı yavaş pek bilemem ama. Yani şu an otlak arazide olduğumuz için 59-58 öyle görüyor yani.
90, 95, 80, 70, 60, 70, 80 civarı gidiyor şu anda. 65, 70. Öyle gidiyor. 70. Şehrin içine giriyoruz. Ne kadar düşecek bir bakalım. 70, 72, 75 öyle bir şeyler. Adama da çarptık. Tabii ki de ben sürmüyorum. 75, 60, 65, 70 civarı şu anda. Bir drop yedik bu arada. Araç önde sürüklenen gidiyor. Ne araçmış böyle, trenle gidiyor. Şimdi patlamaya dikkat edin. Şok dalgası olacak. Ya bu şok dalgası efsane abi ya. Bu arada tanker patlamadı galiba. Tanker patlamadı galiba. Ama o şok dalgası mükemmel. Yani ortalama ayarlarda. Yani ortalama ayarlarda dedim yani. Ortalama FPS'ler de gitti. 70, 80, 60. Arada bir 50 oldu. Öyle. 45. O civarlarda. Şehrin içine girdikçe FPS düşüyor. Ultra'lardayız ya. Şimdi ben ya o müzik çok güzel ama telif hakkı yüzünden kapamak zorundayım. Şimdi ayarları göstereyim arkadaşlar. Gösteremedim. Gördüğünüz gibi 4060 var. <clears throat> Şöyle ayarları göstereyim. Yavaş yavaş aşağı ineyim. Şunlar kapalı. Nvidia Reflex kapalı. Nvidia Reflex kapalı duruyor. Gecikmeyi önleyici şey işte. <clears throat> Şu nasıl okunuyorsa VSNYC okuyamıyorum ben bunun İngilizcesini. O da kapalı. Şu limit kapalı. Onun dışında her şey maksimum RT. Öyle bir şey işte. Her şey ultra'da. DLSS quality yani kalitede değil, DLA'da. DLA midir nedir öyle bir şey işte. Nvidia DLSS açık yani. Şöyle her şey ultra ayarlarda. Şunu daha yüksek alabiliyor muyuz? Alamıyoruz.
Yok, şu an ultra'dayız. Sadece iki tane ayar kapalı dedim. Aslında üç tane ayarı kapalıymış ama neyse. Dur, o ayarı bulacağım ya, dur. Şu ayarı kapalı arkadaşlar, şu. Bu ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor derseniz ben araçta mesela giderken çok uzaktaki gölgeleri etkiliyormuş arkadaşlar bu ayar. Bu da benim FPS'imi bayağı bir düşüreceğini düşündüm. O yüzden bunu hiç açmadım. Geldiği gibi kapalı geldi yani. Gerçi açık mı geldi hatırlamıyorum. Neyse. Bu iki ayar kapalı. Bir de şu yukarıdaki Nvidia Reflex kapalı. Onun dışında kapalı çok bir ayar yok. Şu limit kapalıymış. O kadar yani. Ultra ayarlardayız şu an. Ultra çok yüksek ayarlar gibi bir şey. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kekelediğim için özür diliyorum. Lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Dediğim gibi sadece bu benchmark testiydi. Bir dahaki bölümlerde, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz.